EROL TAŞ 2 yaşında iken, babası Hamza Bey'in ölümü üzerine annesi Nefise Hanım ile birlikte İstanbul'a taşındı. Ailesine yardım etmek için okuldan ayrıldı ve çeşitli işlerde çalıştı. Bunların arasında hamallık, tezgahtarlık sayılabilir. O dönem aynı zamanda boksörlük de yapan Taş, 1947 yılında İstanbul ve Türkiye ikinciliğini kazandı. Yine o yıl askere gitti ve 3 yıl askerlik görevini yaptı. Askerden dönünce Can Kurtaran'da bir iplik fabrikasında çalışmaya başladı. Erol Taş'ın sinemaya girişi de o sıralarda oldu. Sinemaya tesadüfi girişini şöyle anlatır sanatçı: Lütfi Akad o bölgede bir film çekiyordu. Biz de işten kaytarıp çekimleri izliyorduk arkadaşlarla. Günlerce süren çekimlerden birinde mahallede oturan birkaç serseri, film ekibine musallat olup onları rahatsız etmeye başladı. Film ekibini korumak için birkaç arkadaşımla birlikte, serserilerle kavgaya giriştik ve Lütfi Bey'in yanında onlara bir güzel dayak çektik. Serseriler toz oldu tabi. Lütfi Akad daha sonra haber göndermiş bana, bir kavga sahnesi var, gelsin oynasın diye. Böylece sinema hayatım başladı. Filmdeki rolümü diğer yönetmenler de beğendi ve ardı ardına teklifler gelmeye başladı. Sinemaya ilk 1957 yılında Mümtaz Alpaslan'ın çektiği Acı Günler filmiyle girdi. Başlangıçta filmlerde figüranlık ve küçük rollerle görüldü fakat kısa zamanda yıldızı parladı. Bir yıl sonra Dokuz Dağın Efesi, 1958 Metin Erksan, filmde bir çobanı canlandırdı. Bu filmi takip eden yıllarda ise, Dikenli Yollar, 1958 Nişan Hançer, Peçeli Efe, 1959 Faruk Genç, Şoför Nebahat, 1960 Metin Erksan, Köyde Bir Kız Sevdim, 1960 Türker İnanoğlu, Dişi Kurt, 1960 Lütfi Akad ve Gecelerin Ötesi, 1960 Metin Erksan gibi pek çok filmde değişik karakterleri canlandırdı. 1960 yılı yapımı Gecelerin Ötesi, oyunculuk kariyeri için önemli bir fırsat oldu sanatçı için. Henüz sinemaya yeni yeni ısınmaya başlayan Taş, bu filmle Metin Erksan'la tekrar çalışma fırsatı buldu. Ekrem, EROL TAŞ, bu filmde aynı çevreden gelen, farklı endişe ve tutkularını ortak bir eylemde birleştiren 6 kahramandan birisidir. Uzun yıllar bir tekstil fabrikasında işçi olarak çalışmış, geriye dönüp baktığında fazla bir yol alamadığını görmüştür. Bu ezik yaşantısından doğan bunalımı, isyanı onu diğer 5 arkadaşı ile birlikte soygun fikrinde harekete geçirmiştir.
Fakat sistemin hazırladığı son bu filmde de değişmemektedir. Erol Taş'ın yer aldığı bir başka önemli yapım ise, Necati Cumalı'nın romanından 1963'te Metin Erksan tarafından filme alınan Susuz Yaz oldu. Bu filmde Hülya Koçyiğit ve Ulvi Doğan ile bir üçleme çizen Taş, Osman karakterini canlandırdı. İlk eşi Hafize Taş'tan Metin Tanju ile Güler ve Gönül adlarında bir ikizleri olan Erol Taş, eşinin 1965 yılında vefatından sonra Konya'nın ünlü yün tüccarlarından Süleyman Erşan'ın kızı ve aynı zamanda teyzesinin çocuğu olan Elmas Erşan ile evlenir. Bu evliliğinden 1968 yılında Müjgan adında bir kızı olan Erol Taş, 8 Kasım 1998 tarihinde geçirdiği bir kalp krizi sonucu vefat etti.